Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, Abdülmelik bin Mervan, Hasan-ı Basri'ye yazdığı te- tehditkar mektubunda şöyle diyordu. Müminlerin emiri senden gelen bu görüşü reddetti ve bu söze inanmadı. Derhal bu konudaki görüşünü ve bu işte neye dayandığını yaz. İyi bil ki biz senden önce bu konuda tartışmış ve bunları konuşmuş birini duymadık. Netice-i kelam, müminlerin emirine bu konudaki görüşlerini açık ve net olarak özetle. Zulmü meşhur bu Emevi halifesi Hasan-ı Basri'nin korkacağını, pıs, pısarak bir kenara çekileceğini veya en azından görüşlerini dile getirmekten vazgeçeceğini ummuş olmalıdır. Ama anlaşılan öyle olmamış. Hiç beklemediği kadar net ve sağlam bir duruşla karşılaşmış. Ve bu mektuptan yüzyıllar sonra diyoruz ki, iyi ki Hasan-ı Basri'ye böyle bir mektup yazılmış. İyi ki görüşlerini sadece anlatmakla değil, yazarak da ifade etmesi istenmiş. Aksi takdirde Emevi, Emeviler tarafından resmi devlet inancı olarak desteklenen kader inancına herkesin inandığını ve aynı şekilde düşündüğünü zannedebilecektik. Bu mektuba yazılan cevap vesilesiyle erken tabi'in dönemindeki doğru kader inancının nasıl olduğunu, Kur'an'dan delillerinin hangi ayetler olduğunu da öğrenmiş olmaktayız. Risale şu cümleyle başlıyor. Hasan-ı Basri'den Allah'ın kulu Abdülmelik bin Mervan'a. Anlaşılan Hasan-ı Basri kendisine yapılan, yapılan ultimatomdan pek etkilenmemiş. Halifeye Allah'ın kulu olduğunu hatırlatarak başlıyor mektubuna ve şöyle devam ediyor. Allah seni ıslah etsin ey müminlerin emiri. Doğrusu biz Allah'ın emrini tutan, hikmetini gözeten, Resulullah'ın sünnetini tatbik eden bir selefe ulaştık. Onlar Allah'ın kullarına karşı onun kitabında getirdiği delillerden başka bir delil getirmiyorlardı. Yüce Allah şöyle buyuruyor. Ben görünmeyen ve görünen tüm iradeli varlıkları sadece bana kulluk etsinler diye yarattım. Ben onlardan bir rızık istemiyorum. Beni doyurmalarını da istemiyorum. İşte Allah onlara yaratılış amaçları olan kulluğu emretti. Allah'ın onları bir iş için yaratıp da sonra onlarla o iş arasına girip engel olması olacak şey değildir. Zira Yüce Allah'ın kullarına zulmetme ihtimali asla yoktur. Seleften hiç kimse bu hakikati yadırgamamış ve bunu tartışmamıştır. Zira onlar bu hususta aynı görüş üzere müttefiktirler. Allahü Teala insanları ve cinleri kendisine ibadet etmeleri için yaratmıştır. Önce onları böylesi hak bir sebeple yaratıp sonra da onlara bunun hilafına cebri bir kader yazarak onları engellemesi mümkün değildir diyor Hasan-ı Basri.
Demek ki daha o zamanlardan birileri çıkıp işlediği günahlara kılıf uydurmak ve dini içerikli mazeretler üretmek adına kader inancını çarpıtmaya başlamış ve bu yolda gayret göstermeye çalışmış olmalılar. Gerçek kader inancında asla olmayan bir takım anlamları da ona yüklemeye çalışmışlar. Bunu yaparken çok da zorlanmamışlardır herhalde. Zira kadim şirk toplumu zaten bu tür bir kader inancına sahipti ve böyle bir inancın hangi amaçlarla kullanabileceğini ve özellikle siyasi yapı için ne kadar önemli ve kullanışlı özelliklerin olduğunu çok iyi biliyorlardı. Ortaya çıkmaya başlayan siyasi çalkantılar da böyle bir ihtiyacın doğmasına sebep hazırlıyordu ister istemez. Şöyle ki, Resulullah'ın vefatının üzerinden henüz yirmi yıl geçmişken üçüncü Halife Hazreti Osman şehit edilmişti. Bu olaydan dört ay sonra Resulullah'ın sahabesi Cemel Savaşı'nda karşı karşıya geldi. Bu savaşta ölen sahabi sayısının on bin civarında olduğu söylenmektedir. Sadece iki yıl sonra, yani Cemel vakasından iki yıl sonra Sıffın Savaşı yaşanacaktı ve yine sahabilerden oluşan iki taraftan da on binlerce kişi vefat edecekti. Bu iki olay İslam toplumunu derinden etkilemiş ve büyük bir şok yaşanmasına sebep olmuştur. Kimse ne olduğunu tam olarak anlayamıyor, yaşananları çözümlemekte zorluk çekiyordu. İşte bir, böyle bir ortamda cahiliye dönemi kader anlayışı kendisi için elverişli bir ortam bulacaktır. Suçu kadere, yani Allah'ın takdirine atmak ve kurtulmak en iyi yol olacaktır. Böylelikle suçlular sorumluluktan kurtulmuş olacak, diğerleri de kendilerini teskin edecek bir enstrümana sahip olacaklardı. Olayın siyasi aktörleri ve belki de baş sorumluları siyasi bir bedel ödemeden kurtulmuş olacaklardı. Günahların Allah'tan kaynaklanması mümkün müdür? Hasan-ı Basri'nin bu soruya verdiği cevap oldukça ikna edicidir. O, Allahü Teala'nın insan için kötülüğü, günahı, haramı, küfrü ve şirki bir kader olarak takdir etmeyeceğini söylüyor ve buna dair Kur'an'ı delillerini şu şekilde açıklıyor. İşte bu ey müminlerin emiri, Allah'ın konuştuğu kitabıdır. Ondan daha güzel sözlü kim olabilir? Allahü Teala vellezî gaddara fehedâ. O Allah ki takdir etti ve hidayet etti dedi. Fakat takdir etti ve saptırdı demedi. Doğrusu Allah kullarına bunu açıklamış ve onları asla ne dinlerinde bir karışıklık ne de işlerinde bir şüphe içinde bırakmamıştır. Ve Yüce Allah şüphesiz hidayet etmek bize düşer buyurdu. Saptırmak bize düşer buyurmadı. Hasan-ı Basri Ala suresinin üçüncü ayeti olan o Allah ki takdir etti ve hidayet etti ayetini delil göstererek Allah'ın insana doğru yolu gösterdiğini, ona hidayet ettiğini, ancak Kur'an'ın hiçbir yerinde o takdir etti ve insanı saptırdı şeklinde bir ifadenin yer almadığını söylüyor.
Kur'an-ı Kerim'in bütününde göze çarpan ve hidayet etmeyi Allahü Teala'ya, yoldan çıkarmayı ve saptırmayı ise insanın nefsine ve şeytana atfeden genel yaklaşımı gözler önüne seriyor. Hasan-ı Basri'nin dini bir konuyu ele alırken kullandığı üslup ve takip ettiği anlatım tekniği hakikaten örnek alınması gereken özellikler göstermektedir. Konu işlerken mevzu ile ilgili ayetleri tek tek sayıyor ve vurgulamak istediği kısım için nitelikli açıklamalar yapıyor. Ve aslında bu sayede halife ile kendisi konuşmuyor. Direkt olarak vahyi yani Allahu Teala'yı konuşturuyor. Çünkü biliyor ki halife ile kendisi konuşsa hemen susturulacak. Kendi fikrini ileri sürmeye kalksa mukabili bir fikir ile hemen önü kesilecek. Böylelikle Hasan-ı Basri Resulullah'ın ashabından öğrendiği yöntemi uygulamış ve mevzuyu direkt olarak Kur'an-ı Kerim'e arz etmiş oluyordu. Ve şöyle devam ediyordu mektubuna. Ey müminlerin emiri! Sakın Allah'ın kitabına tepeden bakma. Onun çizgisine gel. Onu olmayacak şekilde tevil ederek tahrif etme. Yüce Allah'ın kullarına bir şeyi görünürde yasaklayıp da cahil ve gafillerin iddia ettiği gibi sonra o şeyi gizlice takdir etmesi olacak şey değildir. Eğer durum böyle olsaydı اِعْمَلُوا مَا شِئْتُمْ, dilediğiniz yapın demez, bilakis benim sizin için takdir ettiklerimi yapın derdi. Yine فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ demez. Yani dileyen kimse iman etsin, dileyen kimse inkar etsin demez. Bilakis kimi diledimse o iman etsin, kimi diledimse o inkar etsin derdi. Yüce Allah buyuruyor ki ve kâne emrullahi kadaran makdura. Allah'ın emri takdir edilmiş bir kaderdir. Zira onun emri kaderidir, kaderi emridir. O hayasızlığı ve kötülüğü emretmez. Allah böyle dilen topluluğu şu sözüyle ayıplamıştır. Bir hayasızlık işlediklerinde derler ki, biz babalarımızı bu hal üzere bulduk. Demek ki bize bunu Allah emretmiş. De ki Allah asla hayasızlığı emretmez. Ne yani şimdi siz Allah'a bilmediğiniz bir konuda iftira mı atıyorsunuz? Araf suresi yirmi sekizinci ayet. Bu satırların zalimane uygulamaları olan bir Emevi sultanına karşı yazıldığını unutmamak gerekir. Onu Kur'an'ın çizgisine gelmeye ve olmayacak teviller yapıp anlamını bozmamaya, onu tahrif etmemeye davet ediyor Hasan-ı Basri. Sadece cahil ve gafiller tarafından iddia edebilecek çarpık tezlerin peşine düşmemesini kendisine salık veriyor. Ve bunu yaparken de yine sadece konu ile ilgili Kur'an-ı Kerim'deki ayet-i kerimeleri okuyor ve Kur'an-ı Kerim'in sorunları çözen muhteşem arabuluculuğuna müracaat ediyor.
Tüm Risale boyunca Hasan-ı Basri'nin savunduğu en önemli tez, insanın kötü fiillerinin Allah'tan kaynaklanmadığı fikridir. Bunu ispatlarken kullandığı ayetlerden biri de Şems suresinin yedi ve sekizinci ayetleridir. Ve nefsin ve ma sevvâhâ feelhemaha fucuraha ve takvâhâ. İnsana, yani nefse ve onun dengesini kuran Allah'a andolsun. O herkese günahlarını ve takvasını ilham eder. Hasan-ı Basri Allahu Teala tarafından takva ile günahların arasındaki farkın tüm nefislere ilham edildiğini, ayetin başka türlü anlaşılmasının da mümkün olmadığını ortaya koyduktan sonra devam eden ayetleri şu şekilde açıklıyor. Kad efleha men zekkâhâ ve kad khâbe men dessâhâ. Nefsini temizleyen kurtulur, onu ayartan da bedbaht olur. Eğer nefsi ayartan Allah olsaydı, o kendini bedbaht yapmazdı. Aksine nefsini ayartan, onu yoldan çıkaran bizzat insanın kendisi olduğu için ve bunu kendi elleriyle işlediği günahlar sebebiyle yaptığı için sonuç itibariyle insan kendi kendisini bedbaht yapmaktadır. Hasan-ı Basri devamla kötülüğün kaynağı tartışmalarının ilk zamanlarında çokça dillendirilen bir soruyu gündeme getirir. Zinadan doğan bir çocuk diğer herhangi bir çocuk gibi ana rahminde Allah tarafından yaratılmamış mıdır? Buna göre zinanın sorumlusu Allah mı olmaktadır? Eğer öyleyse zina eden niçin cezalandırılmaktadır? Hoca şöyle cevap veriyor bu soruya mektubunda. Allah zina edeni doğan çocuktan ötürü cezalandırmaz. Bir itaatsizlik fiili olan zinası sebebiyle cezalandırır. Bu itaatsizlik çocukla aynı değildir. Zina ederek menisini hakkı olmayan bir mekana akıtanın durumu bir başkasının tarlasına tohum eken kimse gibidir. Allah ister filizlendirsin, isterse filizlendirmesin, her ikisi de aynı itaatsizlik fiilidir. Ve devam ediyor Hasan-ı Basri Risalesine. Ey müminlerin emiri! Bilmiş ol ki Allah'ın emrine, kitabına, adaletine muhalefet edenler dini işlerinde aşırı giderler ve cehaletlerinden dolayı işi kadere yüklerler. Sonra dünya işlerinde bu kader anlayışını benimsemezler. Öyle ki onlar dünyevi haklarını alıncaya kadar çalışıp çabalarlar. Velev ki o hak iddiaları batıl bile olsa. Onlardan birine dini işleri hakkında bir emir verecek olsan, kalemler kurumuş, alınlara kimin bahtiyar, kimin bedbaht olacağı yazılmıştır derler. Ama eğer onlardan birine dünyalık, e, dünyalık elde etmek için kendini fazla yorma, sıcak soğuk demeden yaptığın seferlerden vazgeç, nasıl olsa rızkın gelip seni bulur desen, bu sözlerini senin yüzüne çarpar. Eğer ona bahçenin sulanması, bakımının yapılması ve gözetilmesi konusunda sıcak ve soğukta kendini yorma, Nasıl olsa bahçende neyin ne kadar biteceği Allah katında takdir edilmiştir desen hemen yadırgar. O kişi dünya işleri konusunda muhakemesini kullanır, ihtiyatlı davranır ve tüm tedbirlerini alır. Kendisini bundan alıkoymaya çalışanı da cehaletle suçlar ve sözlerini onun başına çalar. Fakat aynı kişi gider dini işlerini kadere havale eder. Bütün bunların sebebi hak onlara ağır geldiği, batıl da kolaylarına geldiği içindir. Ne kadar güzel ve doğru açıklamalar değil mi? İnsanın kader inancıyla yaklaşımında ser, insanın kader inancına yaklaşımında sergilediği iki yüzlü tavrı özenle seçilmiş örnekler üzerinden yüzüne vuruyor Hasan-ı Basri. İnsanlardan bir kısmına hak ağır, batıl da kolay geldiği için kader inancını işlerine geldiği gibi yorumladığını, bu inançlarında da sam- samimi olmadıklarını söylüyor. Dünyalık işlerinde konmuş olan ölçülere, yani kadere elinden geldiğince riayet etmeye çalıştığı halde, iş dini mevzulara geldiğinde uhrevi sorumluluktan kaçmak adına işlediği günahlara, küfre ve şirke ezeli kader kılıfı uydurulmasını yadırgıyor ve bunun kabul edilebilir bir yanı olmadığını söylüyor. İnsanların ve toplumların başına gelenlerin ezeli bir takdir sonucu değil de kendi kazanımları neticesinde oluştuğunu düşünen Hasan-ı Basri konuyu ilgili pasajlarda şöyle anlatıyor. Ey müminlerin emiri! Allah şu ayette ne diyor iyi düşün ve anla. Eğer kitap ehli iman etse ve sorumlu davransaydı onların kötülüklerini örter ve kendilerini nimet bahçelerine koyardık. Eğer onlar Tevrat'ı, İncil'i ve kendilerine Rableri tarafından indirilenleri uygulamış olsalardı, gökten ve yerden gelen tüm nimetlerden yararlanırlardı. Diğer bir ayette ise Yüce Allah şöyle buyurdu. Eğer şu ülkenin insanları inansalar ve sorumlu hareket etselerdi, onlara göklerin ve yerin bereketini ardına kadar açardık. Fakat yalanladılar. Bunun üzerine biz de yaptıklarından dolayı onları kıskıvrak yakalayıverdik. Eğer insanlar inanır, salih amel sahibi kimseler olarak takvalı ve sorumlu bir davranış şekli benimserlerse, Allah da onlar için yerin ve göğün bereket kapılarını sonuna kadar açardı. Yok inat eder ve bunların tam tersini yapmaya kalkarlarsa, Allah da onları yaptıkları şeyler sebebiyle kıskıvrak yakalardı. Ve sonuçta herkes kendi kazanımlarına uygun bir muameleye tabi tutulurdu. Şu sözler de Risale'den alınmadır ve hocaların hocası Hasan-ı Basri'ye aittir. Ey müminlerin emiri! Şunu aklından çıkarma ki Allah kullarını yaptıkları işlere mecbur ve mahkum etmemiştir. Fakat o, siz şöyle yaparsanız ben de size şöyle yaparım demiştir. Ey müminlerin emiri! Asla şöyle deme.
Allah kullarına yasakladığı şeyleri dönüp onlara yine o takdir etmiştir. Onlara önce emretmiş, sonra da emrini yerine getirmelerine mani olmuştur. Onlara kaza ve kader kıldığı şeylere rağmen onları davet eden rasuller göndermiş, sonra da aşmaları mümkün olmayan engeli aşıp da davete icabet etmediler diye onlara sonsuza kadar azap edecektir. Sakın böyle söyleme. Allah bu tür zalimlerin isnat ettikleri şeylerden beridir. O mutlak yüce ve eşsiz büyüktür. İşte bu senin bana sorduğun hususların cevabıdır. Artık onları açıklamış ve vuzuğa kavuşturmuş bulunuyorum. Artık sen de iyi düşün ve bu konudaki fikirlerini düzelt. Zira bu sadra şifadır. Risale burada sona erdi. Hasan-ı Basri'nin Hicri yüz on yılında öldüğünü, yani seksen dokuz yıllık ömrünü hicretin ikinci asrının başlarında tamamladığını düşünecek olursak, daha hiçbir kelam ve fıkıh ekolü ortaya çıkmamışken vefat ettiğini gör, görür, görürüz. Bu sebeple onun tarafından ortaya atılan fikirleri herhangi bir fırkanın görüşü olarak nitelendirmek mümkün olmadığı gibi, onu kendisinden sonra ortaya çıkacak fırkalardan birine mal etmeye çalışmak da haksızlık olacaktır. Allahü Teala Hasan-ı Basri'den razı olsun. Bizlere çağlar öncesinden gür bir sesle seslendiği risalesi hala inanılmaz büyük bir öneme sahiptir. Bu metin Kur'an-ı Kerim'e uygun doğru kader inancının nasıl anlaşılması gerektiğine dair çok kıymetli bilgiler sunmaktadır. Bunun yanında dini bir konunun muhataplarının nasıl anlatılması gerektiği ve devlet başkanından hiç korkmadan, inandığı fikirlerini eğip bükmeden dosdoğru bir şekilde nasıl ifade edilmesi gerektiği gibi hususlarda paha biçilmez bir kıymete sahiptir. Rabbim bizlere doğru kader inancını Kur'an'da anlatıldığı gibi ve en doğru şekliyle öğrenmeyi, inanmayı ve içeriğini en güzel bir şekilde kavramayı nasip eylesin. Allah'a emanet olun.